Bir kadın eşinin izni olmadan tarikata girebilir mi? Sohbetlere katılabilir mi?
Şimdi kadın farz olan ibadetleri yapması için eşinden izin alması gerekmez. Ve bir kadının eşi, kocası, hanımının farz olan bir ibadeti yapmasına engel olamaz. Ama farz olmayan bir ibadeti yapmasına engel olabilir. Mesela hanım nafile oruç tutmak istiyor. Tutturmayabilir. Niyetlenmiş, bozdurabilir.
Hı hı.
Efendim hanım umreye gitmek istiyor. Kocası razı olmayabilir.
Evet.
Razı olmayabilir. Ama hanım farz, Ramazan'da farz oruç tutacak. Koca buna engel olamaz. Ve farz oruca niyetlendiyse bunu bozduramaz. Veya hanım yanında mahremi varsa, farz olan hacca gitmek istiyorsa, eşi o hacca engel olamaz. Ama dediğim gibi umreye engel olur. Niye? Biri farz, birisi sünnet.
Hı hı.
Tarikata girmek farz değil. Sünnet de değil. Ve tabi tarikata girdiği zaman kadın, eğer sohbetlere vesaire gidecekse, koca buna mani olabilir, gitmesine izin vermeyebilir. Ama genelde kadın sadece kendi haline zikir yapacaksa falan. Bunu belki şart olmayabilir ama koca bunlara izin vermeyebilir.
Hı. Eyvallah.